on üzerinden on ben şeye veririm, e, Binali'ye.
Benim e, Ekrem'e yüzde yüz on.
İsmail Küçükkaya bence güzel yönetemedi. beş.
yirmi üç Haziran yerel seçimlerine çok az bir zaman kala aslında bütün seçmenin, İstanbul'un merakla beklediği o büyük buluşma dün akşam ortak yayında, Türkiye'de bir ortak yayında gerçekleşti. Ekrem İmamoğlu'yla Binali Yıldırım karşı karşıya geldi. Sorulan sorular dahilinde otuz bir Mart seçimlerinin iptalinden projelerine kadar yanıtlar verdi. Bugün İstanbul sokaklarındayız. Seçmene bu program hakkında sorular yönelteceğiz. Seçmen bu programı nasıl değerlendirdi? Adayların performansını nasıl karşıladı? Ya da oyunun renginde herhangi bir değişiklik oldu mu? Özellikle demokrasi açısından bu buluşmayı nasıl değerlendiriyor?
Demokrasi açısından mükemmel bir şey. Olması gereken bu.
Biz hasretiz böyle açık oturumlara. Biz de çok iyi biliyoruz. Toplanırlardı bütün siyasetçiler. Gençlerin fikirlerini alırlardı. Ee, örnek alırlardı diğer üstadlarından. Burada öyle on yedi yıldır biz bunlara hasretiz.
Türkiye kazandı aslında. Yani Türkiye bunu yapması gerek. Çünkü bizim zaten yani geleneğimizde birbiriyle diyalog kurmak var, birbirine hürmet etmek, birbirine saygı göstermek var.
Yani son zamanlarda gerçekten bu şaşırttı ama öncelerden Erdal İnönü, rahmetli Özal, Erbakan hepsinin bir masada olduğu programları da gördük ama son on yedi on sekiz yıldır ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyoruz diyebilirim.
Kavga gürültü olmadı. Yani güzeldi.
Tabii ki eski programların tadını alamadım bir. Performans olarak zaten yaş olarak Ekrem İmamoğlu genç olduğu için insanları daha tatmin ediyor konuşmada. E, Binali Yıldırım'da bir yorgunluk var yani her şeyden önce.
Zor bir soru da şöyle anlatayım. İmamoğlu daha sakindi. Daha bilinçli lafları vardı. Daha kalp kırmayıcı, daha uysal, hani gönül alıcı lafları vardı. Binali Yıldırım kaçak, bana göre biraz kaçak cevaplar verdi.
Benim oyum her zaman Binali'ye. İmamoğlu hep yalan söyledi. Yani bir şöyle söyleyeyim, Beylikdüzü'nde on bir tane şey söz verdi. E, kolej yapacağım. Bir tanesini yapayım. Onun bile cevabını veremedi.
Ekrem İmamoğlu'nun performansı gayet iyiydi, çok saygılıydı. E, kurallara gayet uyduğunu düşünüyorum. Binali Yıldırım'ın ara, aralara girmesi bence hoş değildi. Yine ikisinin de ikna kabiliyeti zaten siyasetçi olduğu için gayet yeterliydi ama ben Ekrem İmamoğlu'nun bir tık önde olduğunu düşünüyorum.
Birbirlerine gayet saygılılardı bir defa. Efendiliklerini bozmadılar. Çok güzel bir sabır gösterdiler. Arada bir e, Binali Bey şöyle bir atıldıysa da bile, hani müdahale etmek istediyse de bile Bizim İsmail Bey'imiz onu hafifçe susturdu. Hemen Binali Bey dedi ki benim on saniyemi çaldı dedi. Ben onlara çok güldüm.
İzledim. Tabii ki Ekrem İmamoğlu her şeyden önce metal yorgunluğu diyorlar diye. Kendilerinde o kadar hissediliyor ki.
Programa.
İnsanlar zamanında vermiş kararlarını, bundan sonrası boşuna.
Hayır, imkanı var mı? Değişir mi yavrum? Ben Atatürkçü bir kadınım. Ay.
Bence Binali. Binali İmamoğlu hiçbir şey anlatamadı ki.
Hepsine de yüzde otuz üç veririm. Çünkü İmamoğlu'nun da eksiklerini gördüm. Ama İmamoğlu'na oyumu vereceğim.
İmamoğlu'na on veririm, İsmail'e dokuz, Binali'ye de yedi.
Hemen hemen üçü de kendine göre has şeylerini ortaya koymuş oldular. Hiçbir birbirinden fazla bir şey görmüyorum. Yani işte diyelim Binali Yıldırım nasıl biliyorsak öyle gördük. İşte Ekrem İmamoğlu nasıl biliyorsak öyle gördük. İşte Küçükkaya'yı da nasıl biliyorsak öyle gördük.
İmamoğlu'na on üzerinden sekiz veririm. on üzerinden sekiz veririm. Binali Yıldırım'a on üzerinden beş veririm.
Peki İsmail Bey'e?
İsmail Bey'e on üzerinden dokuz veririm.
on üzerinden on ben şeye veririm. E, Binali'ye. on üzerinden altı yedi şey e, yöneteni ona veririm. üç de
Puanlarım tabii ki genç olmasına rağmen gayet güzel filan idare etti. Ama puanım dinamik olarak, senle ben bir değiliz değil mi? Dinamik olarak. E tabii ki İmamoğlu.
İsmail Küçükkaya bence güzel yönetemedi. beş. Binali sekiz. İmamoğlu da sekiz buçuk diyelim.
Ekrem İmamoğlu'na e, dokuz puan verdim. dokuz puan zaten kurallara uydu. O bir puanı da e, sürenin dışına çok fazla çıktığı için, son sözlerini hep süre dışı söylediği için o bir puanı ondan keserdim. E, ek, şey, Binali Yıldırım'ın da yani yine sekiz puan diyelim onu şimdi çok fark olmasın. O da çok fazla araları girdi.
İsmail Bey'e on. Yıldızlı on. Benim e, Ekrem'e yüzde yüz on. Binali Bey'i de çok severim. Çok efendi, ağırbaşlı, uslu, esprili. Bak severim. Ama o diğer partiden olduğu için oyumu ben Ekrem Bey'e kullanırım.